Yayınıma hoş geldiniz. Tüm emekçiler yayınıma hoş geldiler. Çalışanlar, emekliye ayrılanlar, geçici işçiler, talepleri olan ve hak ettikleri emekliliği, hak ettikleri ücreti, hak ettikleri çalışma düzenini isteyenler, emekçiler. Sesinize hoş geldiniz. Taleplerinizi dillendirdiğiniz, düşüncelerinizi ifade ettiğiniz yayınınıza hoş geldiniz. Malum hayatta herkes bir mücadele içerisinde. Herkes ailesinin iaşesini, gelecekte yapması gerekenleri, çocuklarının geleceğini, akşam belki de eve ne götüreceğini düşünen yüz binlerce, milyonlarca emekliler, emekçiler, işçiler, hepiniz hoş geldiniz. Emekli olmayı bekleyen birçok, evet, E Y T'li yayınıma hoş geldiniz. Hala taşeron gibi hissediyoruz kendimizi diyen dört D'liler, belediyelerde çalışırken hala konumumuz ve pozisyonumuzu anlayamadık diyen belediye işçileri hoş geldiniz. Orman Genel Müdürlüğü, Milli Eğitim Bakanlığı'nın ve kitlerin geçici işçileri, sesinize hoş geldiniz. Bu pazar gününde sizleri hatırlamamak mümkün değil aslında. Fırsat buldukça sizlerden bahsetmek beni de mutlu ediyor. Çünkü sizlerin hakkını haykırmak olması gereken bir çağrı aslında. Orman geçici işçilerinin geçen seneki yangınlarda nice kayıplar, nice zararlar görüldüğü halde hala onlar için sürekli işçilik kararının ve adımlarının meclise gelmemesini şaşkınlıkla izliyorum. Unutulmamalıdır ki yangın uçağı almak sonucu önlemek adınadır. Ama sebepleri önleyerek daha büyük zararlardan ve pahalı uçak gibi unsurları kullanmayı daha aza indirebiliriz yangınlarda. Orman Genel Müdürlüğü geçici işçilerinin kadroya alınması, daha sağlıklı ormanlar ve yangınlara sebep verecek etmenlerin ormanlardan uzaklaştırılmasını sağlayacak çok önemli bir artı olacaktı aslında. Orman Genel Müdürlüğü geçici işçilerinin yangınlardan dolayı hızlıca sürekli kadrolu olma yolunda tasarılarının meclise geleceğini düşünürken hala bu tasarının meclise gelmemesini, herkesin medya dahil yangın uçaklarına odaklanmasını anlamakta güçlük çekiyorum.
dört D'li işçilere kadroyla ilgili önemli bir tabii ki kanaat var şu anda kulislerde. Bu da şu. dört D'li işçilerin seçim sattım haline girildiğinde mutlaka kadro ile ilgili açıklamalara, evet açıklamaları duyacağı ve bu açıklamaların somut bir şekilde yasalaşma yoluna gideceği yönünde çok önemli kanaat var. Kamuda birçok bürokratın, üst bürokratın çok tayin hakları gelir, birçoğunun kurumlardaki işleyişi aksatır derecesinde bir yer değiştirme olur şeklinde dört D'nin tam kadro yolunu tıkamak da hiç akıllıca değil. Belediye işçilerine tediye yok. Belediye işçilerine hak ettiği ücret yok. Belediye işçisinin çalışma güvenliği yok. Ne yapacağız biz o zaman? Belediye işçileri üvey evlat mı? Hayır. Belediye işçilerinin de hakkını, belediye işçilerinin de hukukunu korumamız gerekiyor. Onlar da belediye uhdesine geçmeliler. İşte aklı çalışmada olan, tabii ki alın teri için kendisi koşturan ve bu alın terinde yaptığı çalışmalarla aldığı ücreti hak etmeye çalışanların hakları genişletilmeli ve çoğaltılmalı. Evet, Sayın Bodyguard, Oğuzhan, Mustafa, Burhan, e, Enver, Samet, hepiniz Sayın Kamil, evet Kamil, hoş geldiniz. Hepinize teşekkür ediyorum yayına katıldığınız için. Biz burada Türkiye'nin meselesini konuşuyoruz. Biz burada Türkiye'den bahsediyoruz. Herkesin tabii ki burada bir yakını ya E Y T'lidir ya emeklidir, ya dört D'lidir ya geçici işçidir. Çok önemli bir kısımdan, çok büyük bir nüfustan bahsediyoruz. Taşeronla ilgili özellikle şöyle bir serzeniş var. Katılmıyor değilim. Taşeronda çalışırken özellikle alınan yüzdeler ve asgari ücretin çok yükselmesi vesilesiyle sekiz bin lira alırdık diyen dört D'liler var. Haklılar. Şu anda yüzde otuzdan hesapladığınızda düşünün beş bin beş yüz, beş bin lira olan bir asgari ücret olacak artık, artacak. E, Temmuz ayında inşallah. beş binin yüzde otuzuna baktığınızda altı bin yedi bin kulvarı yapıyor. Yani yedi bine ulaşan bir dört D'li taşeron maaşı olacaktı. Veya daha fazla olacaktı. Çünkü yapılan zam, düşünün maaş arttıkça ebat olarak artıyor. Bu da işçiler için bulunmaz bir fırsat, aslında değerlendirmesi gereken bir durum. dört D'li işçilerin seçim sattım haline girilirken mutlaka kadroyla çok anılır olacağını, genel yani ulusal medyalarda da bu konunun çok işleneceğini, bazı siyasilerden de bu yönde demeçler duyacağınızı tahmin ediyorum.
Emeklilerle ilgili ne desek bunu anlatmakta zorluk çekebiliriz. Emeklinin yaşadığını ancak emekli anlar. Yani taş düştüğü yeri acıtır. Emekliyle bahsederken lüks arabalar içinde bahsettiğimizde, lüks evlerde otururken bunları bahsettiğimizde belki emekliyi çok iyi anlatamayabiliriz. Ama öz eleştiri yapmanın zamanı değil mi? Bu sözlerim sitem kokuyor. Evet, sitem dolu. Çünkü emekli iki bin yedi yüzden, iki bin sekiz yüzden İzmir'de, Ankara'da, Mersin'de mucizeler oluşturmaya çalışıyor. Her zaman söylüyorum, emekli çalışan ve ücretli olduğu dönemden nedense parası neden düşer? Sağlık giderinin arttığı, çocuklarına olan sorumluluğunun arttığı, toplumda sağlık giderinin yanında birçok gereksiniminin de destek alması gereken bir döneminde emeklinin böyle bir ücrete mahkum edilmesi nedendir acaba? Şöyle sevine sevine bir emekli olan görmedim. Hele zorunlu emeklilikte dört D'lerde bu kabusa dönüşüyor. Özellikle emekliliğine iki üç ay kala olan bir dört D'liyi sigara paketini ardı ardına bitirirken gördük. İşte bu nedir dediğimizde iki ay sonra emekli olacağım, ücret düşüyor, ne yapacağımı düşünüyorum diye sitem ediyorlar. Yani ne diyeceksiniz ona? Ben bu formülü sunmuştum. Yani zorunlu emeklilikle ilgili özellikle bu işçilerimizin bir nefes almasını sağlamak adına beş yıl şu emekliliği erteleyen yasa çıkarılsın veya kararname kötü mü olurdu acaba? Her iki tarafın da ortak bir noktada bulunduğu ve emekliliği gelenlerin beş yıl erteleme şansının onlara verilmesi aslında anayasanın da bir gereği değil mi? Neden anayasaya referans gösterdim? Nasıl aynı konumdaki memur kendi görev süresini uzatabiliyorsa, emeklilik süresini yaş haddine kadar götürüyorsa aynı hak dört D elinde olması gerekmiyor mu? Aynı işi aynı kurumda yapmaya çalışan ve çabalayan kesimlerde birinin bir hakkı varken diğerinin olmamasını ben anlamıyorum arkadaşlar. Bir kısmın özellikle belli bir patent altında belli haklara sonuna kadar kullanması, diğer kesimin ise bu hakları bir lütuf, kendisine bir hediye gibi görmesi içimi acıtıyor değerli arkadaşlar. Asıl daha da üzen beni şu, böyle hakları peyderpey aldığında ağzı kulaklarına varan, şu hakkını da almalıydın, tayin hakkında olsun dediğinde ya Rabbi şükür bunu da alıyorum, fazla karıştırmayayım, göz önünde olmayayım, göze batmayayım diye kendisini iyice hazırcılığa alıştıranları görünce de tabii ki insan üzülmüyor değil.
Toplumda önemli konularda vatanın ve milletin bütünlüğü dahil, emeğin korunması, kamu yararı gereken her türlü konuda tabii ki toplumda kendisini sorumlu hisseden cesaretli ve ahlaklı, güçlü yürekler de vardır. Özellikle şunu belirtmek istiyoruz. Her zaman toplumun ve devletin ve milletin faydasını gören ve bu konuda önündeki zorlukları hiçbir zaman umursamayan, her türlü oyuna karşı her türlü kararlılık, azim ve samimiyetle mücadele eden, bu vatana katkıdan başka bir şey düşünmeyen yiğitlere destek olmanın vakti değil mi arkadaşlar? Bu yüzden size verilen hiçbir şeyi lütuf olarak görmeyin, hakkınızdır. Size verilen her türlü bu hakların perdepey verilmesi bile aslında olumsuzluktur. Neyin taksit taksit verilmesi? Bir tayin bu kadar mı zor? Anne babası hasta gidemiyor, çocuğuna bakmak istiyor vesaire, yarım gün çalışmak istiyor. Bu gibi kanunlar çıkacaktı. Ne oldu? Bunu anlattığımız zaman yürekten hissedenlere selam olsun. Ben hicap duyuyorum. Milli Eğitim geçici işçilerinin iki ay kalmış pahalı kat safhada iki ay sen çık, diğer işçiler ve memurlar oradayken artık iki ay ben burada yokum diye masasını toplayıp da evine giderken başı önde o işçinin halini empati yaparak düşünmek çok mu zor? Bir milletvekilinin gidip konuklarıyla yediği yemek yediği kebapçıda orada hesabı ödettiğinde orada tutarın buradaki işçilerimizin bir emekli maaşı, bir maaşı, çalışan maaşı kadar olduğunu düşünürsek bir de bu yasayı çıkarılmamasını neye bağlıyorsunuz? Her zaman insan ön saftadır. Her zaman insanı öncelemek önemli olandır. Tesis insandan sonra gelir. Önce insanın mutlu edeceksin, insanı anlayacaksın, onu daha yaşanabilir bir ücretle çalıştıracaksın. O da kendisine sosyal imkanlar, kültürel ve her türlü faaliyet yapma imkanı bulabilecek ve var olan yeteneklerini topluma kazandırmada hem kendine zaman ayırıp hem de yetenekleriyle ekstradan vatana ve millete faydalı olacak. Biz insanımızı geçim sıkıntısı ve aldığı bu cüzi ücretlerle sadece geçim sıkıntısıyla uğraşmaya empoze ederek onların topluma kazandıracağı veya kendilerinde saklı bulunan bu yeteneklerin çıkmasına da engel olmuyor muyuz? Japonya'nın ve bazı G yedi ülkelerinin yaşlıların, özellikle emeklilerin, bazı özellikle stratejik yerlerde çalışan ve belli yeteneğe sahip olan ve emekli olduğunda bu deneyimlerini gelecek nesillerin yeni teknolojisi ve yeni genç beyinlere anlatmak için fırsat kollayan bu emeklilerimizi iki bin beş yüz liraya, üç bin liraya mahkum ederek nereye varacağız?
Devir durma devri değildir. Tesis insandan sonra gelir. İnsan gerekli ekonomik bağımsızlığına, güce, belli bir refaha erdiğinde tesis o zaman anlam kazanır. Toplumun yüzde kaçı bu tesislerden faydalanıyor? Biz ne yapacağız? Önce emekli maaşını yıllardır hak etmediği yerden kaldıracağız. O emekli maaşının içini dolduracağız. Ne yapacağız? Geçici işçilerim, şimdiye kadar çok yazı yazdınız, çok talepte bulundunuz. Bunların çözümü çok gecikti deyip hızlı bir şekilde çözüm üreteceğiz. E Y T'lerle ilgili bu kadar toplumun her yerinden, her bölgesinden gelen istek ve taleplere kulak tıkamayıp var olan yüzlerce plan ve aslında bunun çözümüyle ilgili yapılacak formülleri birini hayata geçirip gönüller kazanacağız. İnsanımızı mutlu ettiğimizde, biz insanımızla bütünleştiğimizde, insanımızın maddi manevi yaşam kalitesi arttığında toplumumuzun ve milletimizin ve devletimizin önünde kimse duramaz. Her zaman söyledim, söylüyorum. Kendimizi başkasının yerine koyacağız. Her zaman bir şeyler yaşandığı zaman kendimizi başkalarının yerine koyacağız. Ben onun gibi olsaydım nasıl davranırdım? Ben onun gibi olsaydım, o koşullarda olsaydım ne yapardım diyeceğiz, dertleneceğiz. Bu böyle çözülür. Toplumsal dinamikleri özellikle zam yaparken diğerlerinin alınma özelliğini veya sitem etme özelliklerini düşüneceğiz. Örneğin muhtarlar asgari ücretin altında kalamaz dendi. Yemekler verildi. Güzel, muhtarlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Ama bir taraftan on üç milyon emeklim haber izlerken, çayını yudumlarken, o çay boğazından geçerken yutkunmadı mı sanıyorsunuz? üç bin, üç bin beş yüz T L alan bir emeklinin psikolojisini düşünsenize. iki bin yedi yüz elli alan, iki bin altı yüz alan bir emeklinin psikolojisini düşünsenize. Kolay mı bu işler? Emekli diyecek ki o zaman benim asgari ücreti altında kalmama neden bir şeyler denmiyor? Tezi yok. Bu başlıklar Türkiye'nin gündemi. Bu başlıklar Türkiye'nin gündemi dememin nedeni de şu. Tamam, pahalılık var. Yaşam pahalılığı var. Avrupa'da gerçekten marketlerde gıda krizi var. Orada da sıkıntılar var. Akaryakıt ve benzeri birçok üründe tabii ki pahalılık arttı. Veya eskisi gibi ürünlere kolay ulaşamıyorlar. Tedarik sıkıntısını özellikle İngiltere'de lojistik imkanlardaki aksama ve şoför bulamamalarından dolayı neler yaşandığını ve benzin istasyonlarında Londra'da yaşanan izdihamları haberlerde izledik değil mi?
Sıkıntı dünyanın her yerinde ama sıkıntının şiddeti ve etkileşimi farklı. Ne yapacağız? Emeklimize gereken o iyileştirmeleri daha da çok vererek, asgari ücretin altında bırakmayarak bunu sağlamış olacağız. Ne yapacağız? E Y T'mize emeklilik yolunu açarak, belli bir çözüm açı, e, oluşturarak bunu sağlayacağız. Geçici işçilere artık bizi sürekli yapın dedirtmeyeceğiz. Onlar ya ücretli izne ayrılacaklar ya da çalışacaklar. Böyle yani dertlenmek, hisset, hissederek dertlenmek güzel bir adımdır. Evet Sayın Bodyguard, Sayın Oğuzhan, Sayın Mustafa, Sayın Burhan, Sayın e, Enver, Sayın Samet, Sayın Kamil, Sayın Ferhat, Sayın Çetin, Sayın Arzu, Sayın Ayça. Hepinize teşekkür ediyorum. Ee, Pazar günü herkes bir anda spontane açtım yayına. Ee, dedim şu anda bir kısa zamanım var. Açayım e, yayını. Emekçilerle buluşayım. Çünkü onlarla konuşmam, dertleşmem gerekiyor. Belediyeleri haykırmam gerekiyor. Orman geçici işçi kardeşlerimiz de sitem ettiler, haklılar. Genelde şöyle bir şey var Mustafa Bey. Orman geçici işçilerinde sitem edebilirler ama Milli Eğitim geçici işçileri özellikle bu yayınlarımızda bize çok destek oldular. Yani bu yayını yapmamız için Milli Eğitimle ilgili yayınları çok yapmamız için geçici işçilerle alakalı çok destek oldular. Çok konsantre oldular konuya. Aynı şekilde ara ara orman geçici işçilerine denk gelmesek de bahsetmişliğim oldu. Bu yönde gerçekten sitem edilmemesini isterim. Belediye işçilerinin tezi yok. Evet, belediye işçilerinin tezi yok. Belediye uhdesini geçirilmesinden başka hiçbir çözüm istemiyoruz. Evet, Ayça Hanım ne demiş? Belediye altı yüz doksan altı belediye şirketlerinde kanunsuz uygulamalara karşı maruz kaldı. Oradaki de insanın elin, e, eline kaldı belediye şirketinde. Evet. Belediye altı yüz doksan altı belediye şirketlerinde kanunsuz uygulamalara maruz kaldı. Ayça Hanım bir açar mısınız? Tam anlayamadım. Yani biraz cümle düşük oldu. Tekrar bir yazarsanız. Yani kanunsuz uygulama şöyle. altı yüz doksan altı diğer dört D'ler gibi belediye olmadı, ona mı sitem ediyorsunuz? Bize destek oluyorsunuz. Birinde e, biz de destek oluyoruz. Birimde hakkımız. Evet. Şunu söylemek istiyorum. Siyasetçi için vardır? Milletvekili ne için vardır? Gider, halkın sesini dinler, not alır ve hızlı bir şekilde bunu belli bir çetireye koyar, meclisin gündemine taşır. Taşıyacaksınız. Bunları gündem yapacaksınız. İnsanı baz alacaksınız. Çiftçinin derdini, memurun derdini, işçinin derdini, emeklinin derdini dert edineceksiniz. Bunu hissedeceğiz, bunu hissetmeliyiz. Siyasilere diyorum.
Sayın Özen, ben Milli Eğitim on iki olmasını arz e, evet derim. Sayın değerli başkanım, dört çocuğum var, artı kiracıyım. Bir kızım üniversite okuyor, Haziran geliyor. Kara kara düşünüyorum. Dedim, yayının başında söyledim Halil Bey, yeni katıldınız galiba. Biz bir şeyde yanlış yapıyoruz. Siyasetçimiz, bu işin karar merciinde olanlar ne yapıyorlar, ediyorlar, hissetmiyorlar bazen. Milli Eğitim geçici işçilerin çoğunun birikim yapamadığını farkındayız. Yayınlarımızda, videolarımızda, canlı yayınlarda bunların zaten bir sürü tabii ki mesajlarını aldık ve baktığımızda genel olarak Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan geçici işçilerin yüzde doksan beşi bir daha sonraki ayda cebinde parası yok. Biz iki ay onlara diyoruz ki git iki ay ne yaparsan yap, iki ay sonra başlarsın. Olmaz. Olamaz. Ne yapıp edip, ne yapıp edip bu hakkı bu sene artık olmasını bekliyoruz. Sabır kalmadı işçilerimizde. Bekle, bekle, bekle bir yere kadar değil mi? Evet Selda Hanım, Milli Eğitim on iki ay olmasını istiyoruz. Aynen katılıyorum. Halil Bey on iki ay olmasını arzu edip iş istiyoruz. Her zaman söylediğim gibi bir konuyu dertlenmek, bir konuyu dert edinmek, çözümü için çaba göstermek, azmetmek o sorunun zaten çözümünün çok kısa da zamanda gerçekleşeceğini gösterir. Ama geçici işçilerimizin durumunu hele hele o kadar orman yangınından sonra sıcaklar basmadan bu işçilerimizi daha motive edici adımlar şarttır. Hepinize bu pazar gününde yayını aniden açsam da gelip yayına katılıp teşrif ettiğiniz için teşekkürler. Dilimizin döndüğünce sizlerin hakkını, sizlerin hukukunu haykırmaya devam edeceğiz. Doğruları söyleyeceğiz. Oraya buraya kıvırmadan direkt doğruları haykıracağız. Kim ne der diye düşünmeyeceğiz. Çünkü yerinde doğru ve net konuşuyoruz. Samimiyiz ve dürüstüz, vatanseveriz ve her şeye rağmen de ayaktayız ve gerçekten Rabbime şükrediyoruz bu durum için. Hepinize tekrardan sağlık, afiyet dileyerek sorunlarınızı unutmadığımızı ve yayınlarımızda daha sürekli yapmak için çaba göstereceğimi sizlere söylemek istiyorum. Ben ve benim gibi düşünen birçok arkadaşım, tabii ki böyle yayınlar yapan diğer arkadaşlarım, özellikle bu hassasiyeti güden tüm yüreklere de selam ederim.
O yüzden bir başarıyı ben olarak değil, bazen biz olarak sunmamın nedeni bu. Amacımız ne? Burada kendimiz bu konuda değil, bir bütün olarak, bir takım olarak bu iş için yoğun bir şekilde çalışıldığında ve bizim gibi ve onlar gibi benim de düşündüğümde olumlu düşünen ve çabalayanlar, işte o zaman başaracağız. Belediyelere tam kadro istiyoruz, asıl iş yapar. Evet, belediyeler Hacı Bey'in dediği gibi bütün başkanlara sesleniyorum. Hele hele seçimde biz kimseyi çıkarmayacağız deyip gelir gelmez on binlerce işçi çıkaranlara, büyük şehirlere sesleniyorum. Hiç yakışmadı. Hiç uygun olmadı. Genel başkanları dedi ki bir tane işçi çıkarılmayacak, ben buradayım kefilim dedi. On binlerce işçi çıkarıldı. Bunları da düşünmemiz lazım. Onların hepsi evine ekmek götüren, hepsi tabii ki çoğunluğunu kastediyorum, emekçi insanlar. Bu yüzden belediyelerin derhal hızlı, hızlı bir şekilde belediye uhdesine geçirilmesi işçilerinin ve şirketlerle iş yapılacaksa bu doğrudan alım veya hizmet alımı şeklinde yapılarak sağlanabilir. Yaşar Kösem, üniversiteli işçilerle ilgili çalışma. Üniversite mezunu mu, üniversitelerde çalışan mı Yaşar Bey? Üniversite mezunu işçiler için olay göreceli. Bir kısım işçinin çalıştığı kurumlarda bölüm mezuniyetlerinin, diplomalarının ve iş uyumlu, yani görev uyumu olarak tanımlanan, iş uyumu olarak tanımlanan bölümlerinin uyuştuğunda bunlar için hızlı bir sürecin başlama olasılığı yüksek. Örneğin odyometri dört D olarak çalışan, radyolojide röntgen teknisyeni olarak çalışan ve bu bölümü bitiren, üniversitede bu bölümü bitirenlerin hızlı ve ivedi bir şekilde kadro almalarının yolunda hiçbir engel yok aslında. Buradaki göreceliden kastım bu. Üniversite mezunları haklı olarak diyor ki biz üniversite okuduk ve lise mezunu memur bile var, bizim hakkımız. Tabii ki o zaman da sınava girenler diyor ki biz de şu puanı aldık, bizim de kadro hakkımız, böyle geçilme olmasın. İşte burada bir plan ve programın yapılması lazım Yaşar Bey. Bir yeri, bir şey konuştuğumuzda tüm toplumun dinamiklerini, kesimlerini de tabii ki kızdırmadan bir çözümü bulmamız şart. Bunun için de ayrı bir yayın ve bu yayına da hazırlanarak gelmem şart. Hacı Yılmaz, teşekkür ediyorum başkanım. Bizim sesimiz oluyorsunuz. Her zaman her yerde sizlerin sesi oldum. Kah vatanı savunurken, kah milletimizin yanında olmamızı gerektiğini düşündüğümüzde hiçbir riski, evet hiçbir riski vatanı sevgimizin üstünde tutmadan yapacağımızı yaptık. Ve bundan sonraki süreçte vatanımızın ve milletimizin ve devletimizin yanında olmaya devam edeceğiz.
Diyorum ya, dinamik ve bu konuda emekçilerimizin güçlü, etkin ve hızlı bir şekilde, çok daha güçlü bir şekilde yarınlara koşmak sizin gibi güçlü bireyler sayesinde olacaktır. Şu bilinmelidir ki her zaman emekçimizin yanında olduk, olmaya da devam edeceğiz. Hepinize, hepinize en derin saygılarımı sunuyorum. İnşallah beklediğimiz güzel haberlerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.